Eyvah eyvah Mesut Emir anneciğim parka fil gelmiş ya.
Ana kaçıyorum ben.
Kaç anneciğim, çabuk çabuk kaçalım, bak geliyor üstümüze üstümüze. Emir çabuk çabuk yürü yürü yürü. Ya ne yapıyorsun şimdi, üstüne çıkacak baksana ne kadar da büyükmüş annem bu. Oğlum sen daha salıncak hevesindeysin. Kaç anneciğim, kalk, ayağa kalktı. Ay neredesin, nereye gittin? Salıncağa mı bindin? Emir anneciğim fil gitti galiba. Bakayım etrafa. Aa kimse yok. Fil gitti galiba. Nereye gitti ki acaba?
Nerede?
Gördün mü sen filin nereye gittiğini?
Kırmızı bir şey. Orada kırmızı arabanın üstünde bir grili bir şey var.
Kırmızı arabanın mı? Grili mi? Dur bakayım bakalım nerede? Anneciğim gerçekten de kırmızı kamyonun oradaymış ya. Bak görüyor musun file? Nasıl geçeceğiz biz o tarafa? Evimiz o tarafta. Nasıl gideceğiz biz şimdi evimize ya? Bu fil bizi ya ezerse baksana çok da büyük ya. Nereye gidiyor bu? Aa, armutların yanına gidiyor anneciğim. Hii, ay armutun üstüne çıkacak şimdi. Armut canı armut istedi herhalde Emir. Ayağa kalktı. Anneciğim ben sana eve gidelim. Fil şimdi bizi yiyecek diyorum. Bak karnı çok acıkmış ya.
Ne? Çıkamıyor.
Oğlum sen neyin peşindesin anneciğim ya? Yaramazlık peşindesin yine. Bak bak nerelere çıktın ya.
Aa. Buraya fil çıkamaz ki.
Buraya fil çıkamaz mı? Bakayım nereye çıktın sen böyle ya? Aa bu neymiş böyle ya? Zipline'a çıkmış.
Fil buradan
E oğlum zipline'ın şeyi orada kalmış. Sen burada kalmışsın. Şimdi ya fil gelirse buraya?
ama buraya çıkamaz.
Ben kaldım burada. Sen oradasın da ben burada kaldım ama.
Ama buraya çıkamaz.
Ben nasıl çıkacağım?
Tırman.
Tırmanayım oğlum, ben tırmanamam, kayarım düşerim anneciğim. Hadi gel çabuk gidelim, koş koş hadi koş çabuk in. Bak nasıl iniyor ya şaşkın oğlum benim, hiç oradan inilir mi? Emir ben gidiyorum, korktum artık anneciğim. Bak bu fil hayvanat bahçesinden kaçmış.
Nasıl?
Yandık yandık anneciğim, çabuk.
O zaman çabuk gel.
Nereye geleyim? Oğlum ben sana diyorum gel, sen bana diyorsun gel.
Çabuk gel sen gel.
Gel bak gel gel. Hayır oradaydı, koş koş buraya gitmişti, çabuk gel. Anneciğim zaten armutları o kendi yiyecek zannetmiş, armutların yanına gitmişti ama orada da yok. Nereye gitti ki acaba? Allah Allah. Nerede gördün mü?
Orada.
Nerede annem? Nerede nerede? Çabuk atla oradan, atla atla atla.
Çabuk gel.
Kaç kaç kaç, koş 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 koş. Emir gördüm anneciğim, gördüm fili gidiyor o taraflara, ağaçların oraya doğru gidiyor. Ay dönüyor dönüyor. Kaç kaç çabuk kaç çabuk çabuk Emir ben gidiyorum ya, ben korktum, hadi anneciğim hadi çabuk. Annem fil üstümüze geliyor, çabuk ben de çıkayım şuraya. Ay çabuk çabuk çabuk, neredesin Emir? Emir neredesin? Yetişemiyorum sana anneciğim ya. Ay burada bize yetişemez herhalde. Bakayım nerede bu fil? Aa, nereye gitti yine bu şaşkın fil? Aa yok annem yine gitmiş.
Muzların orada. Muzların orada.
Muzların orada mı? Bakayım muzların oraya mı gitmiş yoksa? Hii, muzların orada da yok Emir. Nerede anneciğim? Nasıl ineceğiz şimdi buradan? Karpuzda mı? Hani bakayım Elif'in yanında mı yoksa ya? Karpuzlu kaydırakta da yok. Elif'in yanında da yok annem ya. Nerede acaba? O zaman hadi gel annem biz çaktırmadan kaçalım buradan, yürü.
Çabuk çabuk hadi gidelim gel. Nerede? Rafadan Tayfa'nın yanında mı yoksa? Ah ah. Şimdi nasıl geçeceğiz oradan bak görüyor musun ya? Annem hadi gel yavaş yavaş şu arkalardan dolaşırız. Zeytin ağaçlarının arkalarından dolaşalım. Nereye geleyim? Tamam hadi geliyorum, yürü sen. Ben oradan nasıl geçeyim canım? Ben oradan geçemem ki. Ben oradan da geçemem.
Sen
Ben buradan geçemem Emir. Ben sıkışırım. Sen geç hadi, ben buradan ineyim. Sen git git. Tamam sen geç oradan. Geç geç geç.
oradan şimdi gören yoksa.
Beni oradan görür de ben nasıl geçeceğim anneciğim?
Ben şimdi yatarak gidiyorum.
Tamam dikkat et sen oradan dikkatli dikkatli git. Ben de buradan kimseye görünmeden fil beni anlamadan geçeyim. Oğlum ben indim, hadi anneciğim sen de in çabuk çabuk çabuk.
Bir de orada çabuk ben gidiyorum.
Çabuk kay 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 kay. Koş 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 çabuk gidelim. Aman aman yandık anneciğim, eyvah eyvah geliyor çok. Bak yine nereye çıktı bu sefer de karaya çıktın ya. Oğlum hadi annem, hadi anneciğim.
Gel. Ya gel.
Emir annem bak parkın oradaydı, armutların oradaydı.
Bak orada bir sürü merdiven var. Orada bir sürü merdiven var.
Orada bir sürü merdiven vardı ama artık eve gitmemiz gerekiyor annem. Koş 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 koş. Nereye gidiyorsun? Emir çabuk hadi anneciğim. Şu mantarların arkasından yavaş yavaş. Evet evet öyle. Çok aferin anneciğim. Hiç dikkat çekmeden gitmemiz lazım. Bizi görmesin. Görürse arkamızdan gelir bir de. Aman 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 dikkat edelim. Geliyorum anneciğim. Sen yürü, arkandayım. Ben seni takip ediyorum. Nerede? Dur bekle bekle bekle.
Bizi görmüyor.
Tamam tamam annem o zaman. Hadi yürü bakayım bakalım. Dur bir arkama geliyor mu? Eyvah eyvah Emir bu bizi takip ediyor. Koş annem koş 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 çabuk üstümüze çık. Emir, Yavuz siz daha hazır değil misiniz anneciğim ya? Arkadaşının kostüm partisi var. Yavuz kalk anneciğim hadi hadi çabuk çabuk hızlanın. Anneciğim kostüm partisine gideceğiz.
Anne sadece ben böyle giyinirim kostümü.
Hayır olmaz Emir, kostüm partisine gideceğiz anneciğim.
Uzaylı kostümü, kedi kostümü.
Evet ondan diyorum.
Çabuk anne.
Sen ne olmak istiyorsun?
Uzaylı.
Uzaylı. Yavuz sen?
Ya ben uzaylı olmak istiyorum.
Anneciğim sen kedi ol, bu uzaylı olsun. Çünkü Emir'in boyu yetmiyor.
Çünkü ben hep kedi oluyorum.
Evet Emir hep kedi oluyor, sen de uzaylı ol, tamam mı anneciğim? Hayır sen kedi ol, sen uzaylı ol.
Ben uzaylı oluyorum.
Karıştırdınız bana da şaşkınlar. Hadi koşun koşun çabuk çabuk kalk. Yavuz kalk. Kalk anneciğim hadi hızlan hızlan. Koş. Bir Yavuz anneciğim hadi hazır mısınız? Geç kalıyoruz. Aa, giyindiniz mi? Çok yakışıklı olmuş benim çocuklarım ya. Geçin bakayım karşıma, karşıma geçin, yanıma gelmeyin. Göremiyorum, çok kocamansınız anneciğim.
Ben de...
Emir uzaylı mı oldun annem? Eyvah Emir'i uzaylılar kaçırıyor. Yavuz da karton ket olmuş. Dön bakayım şöyle karton ket.
Hayır kedi o, karton kedi.
Kara kedi olmuş işte karton ket. Bak dön bakayım. Vav çok güzel olmuşsunuz ya. Tam kostüm partisine yakışır kıyafetler giymişsiniz çocuklar. İyi ki de almışız bu kıyafetleri. Kuyruğu falan çok güzel. Yavuz yan dön bakayım anneciğim bir de.
Wow, çok güzel olmuş ya. Çocuklar bir şey söyleyeyim mi size? Emir, Yavuz kostüm partisinde en değişik kostüm bence sizin olacak. Emir şöyle yürü bakayım göreyim seni. Emir'i uzaylılar kaçırıyor. Bir de böyle yap Emir. Anneciğim şey olsun, inandırıcı gibi olsun. Bağır, tamam mı? Beni uzaylılar kaçırdı anne kurtar da şöyle koş bakayım koridorda göreyim seni. Dur dur dur, gel gel, olmadı, gel gel gel. Gel buraya. Yavuz kaç anneciğim, sen koskocaman kedisin, senden hiçbir şey görünmüyor. Şuna bak, boyum yetmiyor. Emir hani bağıracaktın anneciğim, arkadaşlarının yanına gittim ne diyeceksin?
Anne, uzaylılar kaçırıyor beni.
Eyvah, uzaylı kostümünü kara kedi tırmaklıyor. Hadi sakın sakın kavga etmeyin canım, dur dur dur. Hadi geçin bakayım göreyim. Emir anneciğim bak şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Yavuz gel anneciğim sen böyle gel, şişko şişko kedi olmuş bu, Garfield gibi olmuş.
Bu bayağı şişko.
Şöyle git şöyle git.
Bu bayağı
Evet baya şişko olmuş. Geç karşıma, karşıma geç, görünmüyorsun anne.
şişko.
Emir beni doy anneciğim ya. Oğlum geç karşıya geç, hiç görünmüyorsun, ayakların bile görünmüyor. Dön yan, yan dön şimdi. Oğlum oraya değil koşacaksın ya. Hadi şimdi bağırarak kaç.
Anne!
<laughs> Çok komik oldu. Yavuz sen geç şimdi, sen geç. Geri geliyor. Eyvah eyvah eyvah. Uzaylılar Emir'i kaçırmış. Karton geç. Kurtar kurtar çabuk çabuk. Dev kedi uzaylıyı kovalıyor. Görüyor musun? Bak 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 bak. Eyvah eyvah. Dev kedi uzaylıyı kovalıyor. Allah. Oğlum tırmalama tırmalama. Şimdi uzaylı kostümü yırtılacak da gidemeyeceksiniz kostüm partisine. Ya ne yapsam sizi nereden çeksem? Gerçekten boyum yetmiyorsa. Heh, şuraya koltuğun üstüne çıkayım da çekeyim bakayım. Hii, eyvah eyvah şuraya bak.
Kedi kafası ışığa geliyor.
Ya bir şey unuttuk. Çocuklar ben sizi arabaya nasıl bindireceğim? Böyle kocaman oldunuz.
Yürüyerek gideriz.
Yavuz ne yapıyorsun? Kendine mi bakıyorsun anneciğim?
Yürüyerek gideriz.
Çocuklar ben seni nasıl bindireceğim sizi şimdi ikinizi arabaya ya?
Yürüyerek gideriz.
Sığmazsınız ki.
Yürüyerek.
Anneciğim yürüyerek nasıl gidelim? Köpekler, kediler saldırır size ya. Parçalarlar sonra bir de bu kostümleri.
Bu kedi, bu şişko kedi herkes yere.
Ben onlara böyle yaparım.
Ya çok tatlı oldunuz ama. Var ya gerçekten kostüm partisinde hiç kimsede olmayan kostümleri giymiş olacaksınız bence. Ay çok tatlı oldunuz. Ama size bir şey buldum. İlk önce indirelim sonra orada giyersiniz. Ne dersiniz? Kapıda girmeden önce indiririz bunları. Kapatırız. Öyle arabaya binersiniz. Emir iyi misin? Sen uzaylısın oğlum. Abin kedi. <laughs> Emir şaşırdın herhalde anneciğim. Sen uzaylısın. Seni uzaylılar kaçırıyor. Abin de kedi oldu, seni tırmalıyor. Kedi kurtar kurtar Emir'i kurtar çabuk, uzaylılardan kurtar çabuk çabuk çabuk. Eyvah eyvah uzaylıyı parçalayacak şimdi bu kocaman kedi. Tırnaklarıyla bütün şeyleri parçalayacak uzaylıları. Hepsini yok edecek.
Emir anneciğim abin seni kurtarmaya çalışıyor. Sen abini parçalamaya çalışıyorsun. Neyse hadi çocuklar. Hadi gelin çıkaralım da hadi gidelim yürüyün. Alalım onları poşetin içine koyalım. Arkadaşlarınıza daha çok geç kalmadan gidelim. Hadi yürüyün bakalım. Emir yürü yürü. Hadi eyvah çocuğumu uzaylılar kaçırdı. Uzaylı getir çocuğumu uzaylı.
Getirdim.
Gel buraya. Gel buraya. Ha? Çocuğumu da kurtarayım. Açayım şunları da anneciğim. Hadi çıkaralım. Yavuz gel anneciğim çıkaralım. Nereye gidiyorsun? Kapıdan sığmazsın sen öyle. Geçemiyor. Bak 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 nasıl geçiyor zaten. Bak geçemiyor. Yavuz kapıdan geç bakayım. Yavuz kapıdan geç. Geç bakayım geçebiliyor musun? Kara kedi gidiyor. Çok da tatlı.
Çarpa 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 gidiyor.
Şuraya bak şapkası bile var. <laughs> Evet. Çarpa çarpa gidiyor.
Demin ne oldu biliyor musun? Kedinin kafası ışığa değdi.
Değiyor zaten. Dur bakayım Yavuz. Ay ışığa kadar geliyor boyu. Düşünün arkadaşlar ne kadar büyük. Görüyor musunuz? Neredeyse tavana değecek Yavuz. Hadi neyse çıkaralım.
O kadar şişmiş ki.
Hadi geç kalıyoruz hadi.
Çok şişmiş.
Gel anneciğim çıkaralım.